Merhaba arkadaşlar, benim ismim Dido. O elmamı çayan pis tavşanı anlatacağım. İsmi Dino. Dinozor gibi görünebilir size ama bir tavşan. Nasıl biliyor musunuz? Pembe renkli, güzel kürkü ama elmamı çaldı. Bütün hikayeyi size şimdi anlatacağım. Bir gün ormanda tek başıma geziyordum. Bir de baktım ki kocaman bir elma ağacı. Hemen zıpladım, zıpladım, elmanın bir tanesini aldım. Tam yiyecektim ki arkadan o tavşan geldi. Elmamı çayıp gitti. Sağa sola baktım ama kimseyi göremedim. Acaba elmam nerede? Karnım çok acıktı biliyor musunuz? Hatta fil kardeş de şahit. Evet. Gördünüz mü? Ama kendisi ortalıkta yok. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor bu. Bana hep iftira atıyor biliyor musunuz? O elmayı ben bir kere yerde buldum. Hadi oradan seni yalancı. Elma benim elimdeydi de elim çalmadın mı? Fil kardeş niye gelmiyorsun buraya? Ama ben. Ama benmiş. Ondan korkuyorsun değil mi? Benden kimse korkmuyor. Elmayı sen almadın, yere düşürdüğünde ben alıp gittim. Yerde bulmadın mı sen o elmayı? <laughs> Sen çok yalancısın. Elma benim elimdeydi ve sen aldın. <laughs> Bir daha ağlıyor kendisini. Gerçekçi göstermeye çalışıyor bu. <laughs> Niye konuşmuyorsun?
<laughs> Evet, o çaldı.
O kimdi ya? Kafamı karıştırdınız.
Ama ben bir şey bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Girişte söyledin ya elmayı o çaldı diye. Bir de boyu sesinle evet evet demedin mi? Bak seni pis sayı ördek. Elmanı bir kere sen yerde bulmuşsun. Ben de seni yerde bulduğun elmayı düştüğünden aldım. Yalan mı? Yalan mı söylesene.
Arkadaşlar, ben ikinize de birer elma versem bu kavga biter mi?
Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun?
Hadi hadi siz barışın, iki arkadaşsınız. Benim hatırıma lütfen.
Tamam tamam barışayım. Peki sana da fil var diye barışıyoruz. Canım kardeşim.
Görüşmek üzere çocuklar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda elmamı çayan o pis tavşanya bayıştık. Ama ben birazcık kırgınım. Yine de arkadaşım diye onu affettim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. <laughs>